Gel al.
Selamlar çok sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz.
Watson o benim.
Propnight ama Sadullah abim ya. Uf. YouTube'a bir daha giriyorum. O sayılmaz.
Bir dakika, bir dakika.
<clears throat> Giriyorum.
İyi olmadı zaten.
Dur dur.
Enerjin düştü.
Selamlar çok sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Propnight'in yepyeni bir bölümünden merhabalar, ben Deniz Hayvız Ayşe Boy. Yanımda çok sevgili arkadaşlarım Koray Watson, Sadullah abiyle beraber hiç sevgili olmayan katilimiz Vixiati kardeşime karşı omuz omuza bir operasyon yapacağız. Şimdiden videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, çana tıklamayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Destekleriniz benim için çok önemli ve tam olarak da tam şu noktada yorumlara yılbaşı yazalım. Öyle olsun.
Dodo,
Kameramın altında Twitch chatinin de selamlarımı iletmiş olayım. Canlı yayınlara katılmak için açıklama kısmında linkler mevcut. Oh.
Dodo anime kızı olmuş bu arada.
Bir şey soracağım ben. Nasıl çıkıyorduk biz?
Çok geç girdik YouTube'a ya. Sopla bu 89 kez böldüm beni, geç girdim şimdi bak nefessiz kaldım abi.
Özür dilerim.
Ne yapacağız abi?
Gel gel mantar.
Kim katil?
Dodo.
Ben katilim abim.
Eyvah.
Eyvah yok, eyvah yok.
Hoş geldiniz Ayşe Hanım.
Ben çok çok normal.
Ah, siz misiniz Karay Bey?
Benim.
Bu arada yeni mi ya? Ay çok tatlıymış yılbaşı süsleri haritanın bu arada.
Evet, yılbaşına çok güzel uydurmuşlar her şeyi.
<laughs> Allah Allah. <laughs> Ay yılbaşı çok güzel mi uydurmuşum?
Bak sen şu işe.
Nasıl aklına gelmiş ki bunlar?
Mesela bir şey söyleyeceğim. Şu nedir mesela? Aa.
Orada az önce biri mi zıpladı?
Evet. Yo.
Gördün mü yaptığımı?
Nimete vurma.
Ayşe'yle tanıştığına memnun oldum galiba.
Abim, naber abicim?
Yakışmadı sağ olun abi.
Sadullah abi. Yeter artık, ilk seferde ölme ne olursun.
Ama nimete vurmaz dedim.
Oo, Dodo ayıp etti bu arada.
Ha ha ha. La la la.
İyi de.
Aa, kim jeneratör yaptı orada?
Burada burada benim başımda.
Ayşe yaptı, ben yapmadım.
Ayşe'cim buraya gelir misin lütfen rica etsem?
Arkada
Abla ben yapmadım abla. Japon abla ben yapmadım.
Allah.
Ama aksini iddia edenler var.
Şuradaymış.
Yalan söylüyorlar Japon abla. Ben yapmadım.
Bizden anime kızına yalan olmaz.
Aa, peki o zaman sana inanıyorum Ayşe'cim.
Teşekkür ederim abla.
Bu seferlik seni rahat bırakıyorum.
Sağ abi nerede ya?
Fazla abi.
Kolay gelsin.
Sağ abi alıyordum. Anime kızı hanım bey.
Hanım bey değil ki, bey değil ki.
Ben bir dakika.
Bak karşımda koşuyor bak. Karşıma koşan Watson.
Bütün yapımcılara şu anda tek bir şey söylemek istiyorum.
Ne bütün yapımcılar derken?
Kim mi?
Oyunun yapımcıları bana gelsene. Seni kovaladığım kişi kimse gelebilir mi buraya?
Geliyorum. Geliyorum.
Abi bütün yapımcılara buradan tebrik etmek istiyorum.
Neredesin lan?
Çok balans çalışan Takıldım.
Aa.
Takıldım. Kıpırdayamıyorum.
Merhaba.
Aa, takıl takıl
Hiçbir şey
Aa!
takıl takıldı.
yapamıyorum. Hiçbir şey
Kıyamam.
Yapamıyor, hiçbir şey yapamıyor.
yapamıyorum.
Takıldıysa benim umurumda
Geliyor mu?
Yok hala yok.
olmaz. Benim umurumda olmaz.
Bana vursana bir.
Yok kıpırdayamıyorum.
Beni bir düşür.
Benim umurumda
Uğraş.
Yok, beni bir düşür.
olmaz.
Almaya çalış.
Yardım edin, yardım edin.
Belki alınca düzelir.
Yok hala buradayım.
Dedeye yardım edin.
Yok yürüyemiyorum.
<laughs>
Baga takılmış dede.
Evet buglandım.
Yardım edelim.
Yok hiçbir şey yapamıyorum.
Yakışmadı.
Gerçekten yani efsane.
Ama bak bir şey söyleyeyim mi? Öncelikle yapımcılara laf etmekten ziyade şunu düşün. O saatte şu arada ne işin vardı? Yani şu kadar
Adam
Evet.
geniş bir ara varken sen gidip şu kadarcık araya neden girersin hanımefendi?
kovalıyorum. Buradan
Ben anime
Sayın,
kaçtı ve
kızın şakası oldum.
ben bir saniye, ben bir saniye.
hit attım yani.
Sayın Yapıncı Belediye'ye seslenmek istiyorum. Sahip çıkalım Dodo'ya.
Yok hayır hiçbir şey yapamıyorum. Kıpırdamıyorum.
İttirelim Koray. Ay ittirdik ittirdik.
Ha!
Çıkardık Koray.
Kaç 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 kaç.
Koray çıkarttık.
Kaç kaç kaç.
Ah yürüyebiliyorum. Teşekkürler. Tamam gidin gidin kaçın. Biraz gördüm hepinizi.
Benim biraz canım azaldı ama bana bir süre vurmazsan sevinirim.
Gideceğiz bir tabii. Adama bak bir de. Bir de göndermeseydin istesen.
Hayır yani ters dönüp size bakmayan bir tarafa döndüm de. Hani bir şey de yaramıyor.
Bana bir süre vurmazsan sevinirim Dodo. Sen bana vurunca benim canım azaldı da. Ama Watson şerefsiz sen o haldeyken şey yaptı. Jeneratör yaptı.
Aa!
Ne alakası var?
Hanım abla, hanım abla. Watson al, Watson al.
Efendim Ayşe'cim.
Aa, buzlu yerlerde kayarak gidiyoruz.
Ben yokum, ben yokum.
Efendim kuzum. Nereye gidiyorsun öyle?
Yokuz. Kapattık.
Ben dolabım hanım abla, dolabım.
Hayır orama vurma.
Sen bir dolap mısın? Sen bir dolap mısın?
Yok.
Dolaptım ama ya. Hiç kendimi de belli etmiyordum oysa ki. Uf Ayşe ya.
Ah.
Uf.
Dolaplara vurulur biliyor musun? Dolaplara da vurulur.
Ayşe sen değil misin? Bir saniye.
Ayşe hızlı parmak. Ayşe hızlı parmak.
Bak kaçtı.
Ayşe. Görüşürüz hanımefendi.
Ayşe'nin parmakları çok hızlı.
Ama bir şey söyleyebilir miyim Anime Hanım? Böyle de bir şey olmaz ama yani.
Canım sizin
Kendinize saygınız olsun biraz yani.
güzelliğiniz hatırına bu koltuğa size oturup rahat ettirtmek istiyorum size. Lütfen. Sizin iyiliğiniz için bu. Yorulmayın diye.
Gerçekten son bir tane kaldı. Son bir jeneratör.
Evet Watson ben bug'dayken bitirdin hepsini.
Şerefsiz
Teşekkürler.
Ben bir tane
Watson ya.
Hayır, ben başka bir
yarıladım.
Tryhard
şey yapmadım.
Evet.
Watson.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Özgür 19.
Bu Alp'i alıyor musunuz Alp'i?
ayımız kutlu olsun Özgür'üm. Çok teşekkür ederim.
Hayır.
Huzuru please 10. ayında merhaba. Çok huzurlu bir ortama geldim. Beni alır mısınız?
Hayır.
Abi her koyun kendi bacağına ya. Boş verin.
Doluyuz Alp Bey.
Nasıl ya?
Doluyuz.
Boş ver, boş ver. Gerek yok.
Lütfen başka kapıları.
Gerek yok, gerek yok.
Aa merhaba Watson.
Çıkak.
Merhaba.
Watson kurtardı. Watson kurtardı.
Çıkarın canım. Başında beklemeyeceğim Alp'in tabii.
Oysa çok seversin yapmayı. Şaşırdım.
Gel gel.
Belki Watson diye ilgimi çeker dedim de.
Evet Alp'ciğim aynen.
Ne haber?
Gelmedi senden bir haber.
Gelsene abi üstüme.
Abicim yan tarafa ol, yan tarafa, yan tarafa.
Dodo bunlar birbirlerinin üstüne çıkıyor.
Sen de sandalye. Sen de şey ol.
Nerede çıkıyorlar canım?
Şey bu Alp'i aslı jeneratör var ya, bu değil, bu değil, bak
Gel.
Ulan!
şurada. Şu yan.
Bacaklarım sıkıştı.
Dodo beni hiç dinlemiyorsun.
Orayı...
Gel gel çabuk gel çabuk. Hayır o değil o değil öteki öteki.
Bu değil, bu değil. Öteki.
Gel. Aynen.
Tamam. Bizden şüphelenmiyorlar Watson.
Tamam. Evet evet. 10 numarayız.
Yaşımı belli etme, tamam mı?
10 numarayız.
E gel Watson, ne yapıyoruz burada ya?
Size geliyor, size geliyor, size geliyor.
Bakarız.
Aldırdınız mı Alp'i?
Bunların nerede olduğunu...
Şaka yaptım, ben onların yerini bilmiyorum.
Koray ya.
Koray nerede?
Lan şerefsiz, bize niye fake atıyorsun? Hadi bize niye fake atıyorsun?
Ya Alp kaç, Alp kaç. Gördü seni.
Hmm.
Of Alp büyücü. Klonuymuş, ben bile fake yedim.
Hologram?
Oğlum beni bak 85.
Devam et devam et.
kez baitliyorsun.
<laughs> Ama klonunmuş, ben nereden bileyim.
Devam et devam et devam et.
Nasıl klonu mu var?
Aa, Ayşe Vol 2 bebeğim.
Alp iki kişi bekliyor böyle.
Twitch'te de var bir tane klonum abi. Oyunda da olsun dedim ben de.
<laughs>
Bu nasıl çalışıyor?
Watson.
O çalışmıyor ya onu.
Kim bu gözlerindeki yalancı?
İyi.
Watson şu sandalye. Watson o sandalye. Watson o geçtiğimiz sandalye.
Ya ne alakası var?
Aslında evin içinde hala, evin içinde.
Anime hanım Watson. Bakın şu evin içerisindeki şu salak sandalye Watson.
Tamam, onu da alıyorum. Sizi mi kıracağım efendim?
Yanlış anlaşılma olsun, sandalye salak değil Watson.
Ama sandalyenin de yanında oymuşuz yani.
Evet, biraz öyle şanssızlık oldu sizin adınıza.
Watson hala evde bu arada.
Mr. Koa hoş geldin canım.
Ya alakası bile yok. Koray bu saçma sapan konuşuyor.
Koray.
Efendim.
Koray o Sadullah abi sadece pusuyor. Koray o aleti bırakıp bana gelmezsen bu işte bir terslik var demektir.
Yo.
Sadullah minnak minnak.
Yokum.
Evet. Ne oldu?
Beni görüyorsun. Bastın abi.
Evet.
Abi Dodo peşimde.
Bas.
Bir şeyler yaparsanız çok sevineceğim.
Bas abi. Bas abi.
Ya sen bunu Sadullah Minnak mı sanıyorsun abi?
Yanlış şeye bas.
Gel gel.
Hayır da o gelemedi abi baksana.
Ya sen ne yapıyorsun abi?
<laughs>
Çık şuradan çık. La çık. Kapıyı kapatıyor ya.
Dodo görüşürüz.
Görüşürüz Koraycığım.
Ya birader.
<laughs> Öteki tarafa dolan.
<clears throat> Erzurumlara dadaş deniyorsa Erzincanlara da dodoş denir be.
Geldi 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 manyak geldi. Korkmayın korkmayın.
Ya anime hanım ben o belanız mıyım ben sizin ya?
Arkadaşlar görmem gereken şeyler gördüm.
Aa, Doğukan'a bak.
Anime kız üstünden zıpladı.
Aa sen look at this Doğukan 80.
Yapma yapma yapma. Benim belim ağrıyor. Fıtığım ben oraya.
Abi
Hayır.
Bir dakika
bu sandalye beline çok iyi gelecek abi.
Ötekine götür. Ötekine götür.
ben bir açıklama bekliyorum.
Ama ötekine götür bari.
Burada hiç asılmamış iki insan varken gelip sadece beni yayıncı fokus yapmaya yakıştı mı sana?
Beni
Yakıştı diye yorumladım.
birincisi yayıncı fırsat atmadım. İki kişiyi düşürdüm orada. Seni de kovalamadım düşürdükten sonra.
Hayır. İki kişiyi düşürmedin. Bir tek beni düşürdün. Bir tek beni kovaladın düşürmeden.
Hayır bak. Bak orada sandalyede kim var?
Vallahi maymuncuk var.
Watson denilen adam salla minnaka sonradan döndün geri.
Tam seni düşürünce ona döndüm işte. Çok normal değil mi bu?
Ama niye ilk beni düşürdün? Ben ilk kere astım beni.
Ya İlk önümde sen vardın. Herkese vurdum orada.
Yalan söylüyor değil mi Sado? Bana doğruyu söyle.
İlk, evet. Sana vurdum ilk.
Teşekkür ederim Sado. O
Evet.
İlk bana vurdu bu arada.
Ya abi hepinize vurdum orada ben.
zaman yer söylüyorum. Doğukan'ı göremiyorum. Oo, bunu da kapatmışlar. Alican abi teşekkür ederim. 54. ayımız kutlu olsun kademe 3'le. Onur cıllımı kesene bereket. Oley ya. Dede oğlum bak biz Dead by Daylight oynayacağız bu arada bu hafta Dodo he. Onda da görmek istiyorum seni. Seni bir saplayayım da gör bakayım. Sadece seni kovalayacağım. Sadece seni öldüreceğim. Arkanda bu arada Dodo.
Abi ben de sadece seni kovalayacağım. Bunun sonu olmaz.
Ama bak böyle mi oynuyoruz? Peki. Peki.
E sen öyle dedin.
Hadi. Hayır tamam.
Ben
Tamam. Tamam. Tamam.
sadece sana cevap verdim.
Tamam. Ama gidip o antikuntin katillerinden alma olur mu?
Abi antin kuntin alan ben değilim.
Tamam.
Gayet, gayet karşılıklı antin kuntin dediğimiz katillerden alıyorum.
Tamam. Sana zincirliği alacağım. Zincirliği böyle.
Ben de sana kafası üçgen olanı alacağım.
Tamam.
Oo, Pyramid.
Tamam. Tamam.
İddialar büyüdü.
Hoş geldin Alican abi.
Oynamasak olur mu ya? Ben bu katillere yaşayamam.
Koray.
Efendim.
Çuf çuf.
<laughs> O da vallahi yok.
<laughs> Salla abi ya.
Hadi lan.
Oyun bitti herif hala hediye paketi olarak saklanıyor. Yeter artık ya.
Hayır saklı ama ne yapayım, makine yok.
<laughs>
Sadullah abi makine bitti.
Yaptırtmıyor.
Kapıyı açıyorum. Hani
Watson kapı açıyor. Kapı kapı, sen hala makine diyorsun.
bitti.
Merhaba anime kız hanım.
Kapı niye gözükmedi?
Gel gel yanıma gel yanıma. Zıplıyorum ben.
Arkadaşlar beni de alır mısınız?
Yanın nerede lan?
Belki aranızda bana da yer vermek istersiniz.
Abi son jeneratörü yaptığımız yer var ya.
Koray koş koş Koray koş.
Oraya gel.
Ha.
Nereye koşayım?
Salla abi orası. Gir oraya Salla abi.
Kapı nerede?
Koş Salla abi. Koş.
O kapı bana çok zor.
Koşamıyorum. Ayaklarım yok ki.
Gir abi gir. Gir oradan. Salla abi.
Anime hanım.
La dur yanlışlıkla kaçtım.
Efendim Koray Bey.
Benim peşimden gelmez misiniz?
Koray teksin.
Tedirgin oluyorum da.
Niye kapı kırılmadı?
Ya.
Görüşürüz anime hanım.
Ya abi bir şey söyleyeyim mi?
Gördüğünüz gibi
Gerçekten DBD oynayabilir miyiz sadece?
Doğukan Bey acaba sizde bir ufak ağlama sesi mi duyuyorum?
Sanki bir...
Abi ağlamak değil.
Ben ne yapmışım böyle?
Oyunun yarısında zaten stunlıydım.
Ama bak ben orada hiç jeneratör yapmadım.
O sırada
Orada geldim seni kurtardım.
Orada yapmadım.
Doğru mu?
abi sen yapmadın zaten.
Doğru.
Sen o yüzden fair play'cisin.
Ama sen ki alçak anime kızı, seni kurtaran bana yani bana daldın.
Bena.
Watson'a baksana. Objective completed 3.
Evet bu arada Watson kesin yapmıştır.
Evet.
Ben kalıbımı basarım. Watson'a bastım o yüzden beğeni tuşunu.
Hayır.
Olan Ayşe oldu. Evet. Ben kurtardım, bana oldu olan olaylar.
Ben de kurtardım.
Tamam kötüler kazanamamış.
Ben kaçtım.
Koray sen çok kurtarmadın.
5 kere sersemletmiştim abi, kötüsün.
Orayı kovalarken bir kere hit
Ceo 4. ayımız kutlu olsun
Bu arada
attım.
Ceo.
Kapıyı kıramadım.
Dodo beni sürekli kovaladı.
Başarılar.
Bütün oyun Dodo tarafından kovalandım.
O çok tatlı bu arada karakterlerim. Ha bu arada YouTube'a hal şunu da söylemiş olayım. Bir tane yeni karakterimiz var ama kilitli olduğu için oynayamıyorum. Yani bunu nasıl açabilirim bilmiyorum. Sanırım parayla açılmıyor. İlla oyun parası hani lazım.
Real parayla açılıyorsa bakın açarız, oynarız. Bir de bir tane de Michel diye bir. Bu da kaçan bir karakterimiz var. Bunun dipnotlarını geçeyim. Onun dışında şöyle çok güzel kıyafetlerim var. Bunlar oyunu şey modelinden aldığım için. Ne modelinden aldığım için?
Yes.
Supporter pack.
Supporter muydu?
Hesap ondan aldığım için şey oldu.
Supporter.
Kim katil olmak ister?
Kim ister?
Hadi bu el Koray sen ol lan.
Ben alayım.
Tamam sen ol.
Hayat Koray.
Şimdi Watson desem sıkılırım. Sadullah abi olsa çok kolay olur. Koray olsun bari.
Aa, ben çok çalıştım artık. Geliştirdim kendimi.
Oyda.
Peki abi.
Sadullah abi mi olsa?
Yani bu konu...
Normalde supporter pack'te bütün şeylere
Çalıştım kolu geldi o yüzden.
Ya şaka şaka ne çalışacağım.
erişim diyor ama.
<laughs>
Kurban ile değiş dedim Koray.
Şimdi Ayşe'yi oynadık.
Gel buraya.
Merhaba.
Ben şunu alayım da Sadullah abi gidene.
Katil kör edebilme var mesela. Katil yavaşlatan yetenekleri ve engelleyen bir bomba atar diyor.
Ben kaptım ya.
Uzaktan tamir zaten benim olan. Al, oha Watson. Yakındaki tüm hayatta kalanları iyileştiren mobil sağlık kiti. Bu bizim şeyci.
Çok iyi, çok iyi.
Savunmacı. O yüzden katili yavaşlatan ve yetenekleri engelleyen bir bomba atar. Bu nasıl bir şey tam olarak?
Az önce kullandığım bomba.
Tam ne yaptın?
Bayağı işe yarıyor bu arada.
Şekil değiştirdiyse mesela demek ki şekil değiştiremeyecek.
Ama biraz bombayı atma süresi şey uzun. Onun charge.
Ben kör etmek istiyorum. Bunu hiç denemedim. Vallahi öyle Elif. Sado Minnak'tan kedim Minnak'a selam geldi mi kaçırdım demiş Şebnem'im. Gelsin. Yani ne miyavlasın mı sağ ol? Kaç yaşında adamını kanalda miyavlatayım mı kediye selam versin diye.
Evet. Selam verdim ben onu aldı kedi ya.
Vereyim mi?
Aramızda hallettik biz onu.
Evet. Evet konuştuk onu altı kediyle.
Firarileri yakala.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bunda E'ye basınca direkt feneri çalışıyor mu? Nasıl bir sistem bu tam olarak?
Bilmiyorum. Onu hiç oynamadım.
Sağ ol Koray. Çok yardımcı oldun.
Sen bir
Rica ederim her zaman.
Koray, sen bir iyice bir analiz et haritayı.
Ediyorum abi şu an her yerini geziyorum.
Koray nine olmuş Koray.
İyice bir gez. İyice bir gez.
Koray nine, Koray nine.
Oo.
Şuradaki.
Ayakları kokuyor Koray'ın ya.
Ne alakası var?
Karakterin ama.
Ha, sen oradaki...
Ayak.
Biriniz buradaydı ama nereye gitti?
Bekle dur.
Gayet ideal bir kokudu o Sadullah abi.
Kıpırdama, kıpırdama.
Abi tüm map geldi Koray'a ya.
Nerede nerede?
Bu arada karakterimin tipi çok güzel. Çok güzel oldum ya.
Hep geldin ama seçtim.
Vallahi çok güzel oldum ya.
Lan neredesiniz?
Sen neredesin?
Asıl siz neredesiniz?
Biz aslında yoğuz.
Gözlerimdeki yalan
Yo yo, siz neredesiniz?
Neyse hepiniz şuradaki jeneratörü mü yapıyorsunuz?
yaralar beni. Merhaba Dante. Az önceki
Burada yok.
Merhabalar.
oyun az önceki oyunda kaldı artık dostuz.
Evet, ben az önceki oyunda sana karşı hiçbir şey
Ama niye?
Burada.
hissetmiyordum.
Ya oradaki jeneratörü yapıyoruz biz.
Biz sana çok şey hissettik.
Ne işin var senin burada?
Ya bu.
Chat'le beraber sana kabaran bazı
Ama
Merhaba.
duygularımız oldu.
Yani çok gereksiz duygular.
Sağ ol abi, seni bir şöyle alalım.
hayır hayır, hayır hayır, orası soğuk.
Sağ abi yine ilk öldü ya.
Orası soğuk esiyor.
Ya abi sana seninlik iyi gelir.
Koray orada cereyan var.
Seninlik iyi gelir.
Şebnemim. Hı?
Ay sağ da bırak.
Cereyan var. Ah biraz daha yakın.
Bak.
Ya bak beni assın ne oldu? Sen beni asarsın ama jeneratörü Alp yapar. Canım acıyor arkadaşlar.
Alp Bey neredesiniz acaba?
Aa!
Hop.
Aa buymuş.
고마워요.
Bu çok küçük ama buna
Kaçın!
Hop. Sadullah Efendi bence şu anda alabilme ihtimaliniz var arkadaşlar. Ben de
Ben
Ya ama
Koray Bey.
alamam. Ben alamam.
쫓기고 있어요.
Sağ abi nece konuşuyorsun?
fazla küçük.
도와줘요.
Asikome sağ ol abi, misklik attım seni kurtaracağım diye fenerimi
Doğa.
Allah'ım anneme
La bıçak maçak
tuttum sana.
bak.
atıyor Koray.
Oğlum sana tutturması çok zor ama. Küçücük şeysin sen.
Helal Watson helal. Ne biçim konuşuyorsun abi?
Minnacık ya Dodo.
<laughs> Yeterince büyük bence.
Önemli olan işlevi ama bak.
İşte çok işlevli. Ve
Sadece bana mı fokus attın gerçi?
Nasıl bir duyguymuş ya?
Hayır, önümden birileri geçti. Sen
ya
Teyzem.
nereye gittin lan?
Hop.
Ha. Şu kapıyı ben bir kırayım da buna daha fazla şey yapamam.
Allah'a emanetsin.
Dodo Bey. Sizi ben bir şuradan alayım.
buradayım canım. Al al.
O kim lan?
Teyzem.
<laughs> Sen geçemedin mi kapıdan?
Beni kurtar. Heh. Allah kahretmesin Doğukan, seni kurtaracağım diye başıma neler geliyordu.
Şimdi
İkisi düştü mü düşmemiş lan?
Arkadaşlar Doğukan asıldı. Şunu unutma.
biraz eğlence bak.
Etkinlik mi? Oh my god. Aa Dodo bunları da hiç kullanmadı değil mi?
Do not move diyor, do not move diyor, do not move diyor, do not
Ben bunları bilmiyordum ya.
Abi hareket etmeyen tüm Hayır abi hareket etmen lazım.
move diyor ama. Tükürüyor ama.
Merhaba abi.
Ediyorum işte ama edince de gördü. Ya ne saçma bir şey bu ha, böyle şey mi olur?
Abi işte.
Biz de katil olalım o zaman.
<laughs> Oha.
<laughs>
Bize katil olalım o zaman mı dendi?
Arkadaşlar. Gitti gitti, burada değil.
Ne haber?
Ninem!
Bir de burada saklanıyor ya.
Gördüğünü biliyordum ninem. Oh my god, bıçak geldi arkamdan. Arkadaşlar şu arkadaşı alın arkamdan.
Ama daha yeni kalktım ama ya.
Dur sana odaklandım dur. Evet burada kapı yok, haberin olsun. Nereye gittin lan?
Güzel içeride kaldığını anlamadı.
Lan niye söylüyorsun?
Dışarı çıktın sanıyor.
Bunu birileri ilerletmiş. Hiç yakışmayan hareketler.
Ya kandırdım, Koray'ı kandırdım abi.
Ya ne yapıyorsun sen burada? <laughs> Ben diyorum jeneratörün sesi nasıl geliyor hala vurdum vurdum.
Oy Nonet bu arada 11. ayın kutlu olsun. Chatten Nonet'e bir yılbaşı boylar.
Nereye gittin lan?
Ama gördün.
Dümdüz gitti Koray, sen de görmüyorsun ki sen de Koray.
Oha Kore.
Ben bıçakla vurmayı seviyorum ya o yüzden.
Allah kahretsin, dönüşemedim ya hiçbir şeye de.
Ama
Öyle artık ha.
Hiçbir şeye dönüşemedim. Sal beni sal.
Gel gel. Nerede var sandalye?
Ben öteki hayatımda iguana olduğum kanaatine vardım.
Sandalye yok.
Nine!
Şerefsiz Koray.
Abi büyük bir şey oldum bunun da yani. Olmamam gereken şey oldum.
Mancınık mı oldu sende?
Aa! E nine kör olmadın mı?
Allah kör fotoğraf çektim. Bayağı körüm şu an. O bayağı uzun sürüyormuş bu. Neredesin? Alp Bey sizi bir şöyle alalım.
Ya ninem o kör aleti hemen flaşı hemen koymuyormuş ki flaşı.
Kiliseyi size ayırttım ya.
Ben flaşı şak diye koyar sandım.
niye ben seni
Abi Watson alıyor musun abi?
Aldım aldım.
Okey süper.
Beni de almanız lazım.
Biraz jeneratörleri yavaşlatalım.
Doğukan.
Geliyorum canım.
Doğukan. Beni alır mısın?
Geliyorum canım. Sakin ol.
Çok fena yaptı bana teyze.
Ama bu teyze
Teyze öyle ya. Teyze manyak.
all profession are broken ne oldu?
Ya abi işte. Hepsini ilerletmişsiniz maşallah.
Teşekkür ederim.
Ama biz yapıyoruz, bu çocuk bozuyor yani.
Teşekkür ederim Dodo.
Ne saçma bir şey bu.
Rica ederim canım.
Burada kesin biri vardır ya.
Serpiç 73 bit yollamış. Teşekkür ederim Serpiç'im. Kesene bereket.
Nerede Koray Bey, bir fikriniz var mı? Ben de. Ha ha ha.
Sen neredesin?
Şans.
Nerede?
Hehehe.
Church'ün içi.
Oha oğlum buradan
Church'ün
Church mü?
nasıl geçtin ya?
etrafı.
Pardon, church ne demek acaba?
Kilise olsa gerek.
İyi de everybody is church ya. Bahçede bahçede çimleri biçiyor.
Benim ben.
Abi kim o? Çık çık beni bloklama.
Aklımda manyak bir fikir var.
Bloklasın bloklasın. Size kötü bir haberim var.
Heh.
Muhtemelen böyle giderseniz bütün jeneratörler görebileceğim yerde kalacak son üçlü. Yani onu tavsiye etmem.
Kendini çok iyi sanıyor. Kendini çok iyi sanıyor. Kandırıyor bizi. Kandırıkçı Koray.
Kibirli kibirli bu, kibirli.
Kandırıkçı Koray.
Burada birini gördüm az önce. Ne oldu?
Oğlum hangi jeneratörler kaldı?
Sesler kesildi.
Hocam.
Ya devlet malına niye vuruyorsun? Pis zararlı.
<laughs>
Kamu malına zarar veriyor ya.
Ya biri burada osurdu ya.
İnanılmaz ya.
Biraz tryhard'a başladınız siz ya.
Ulan arada bir heyecanda osuruyorum ben heyecanla.
Hadi abi hadi.
İnsan tutamıyor.
Koray ne yapayım? YouTube'uma iki tane güzel oyun göstermek istiyorum.
Ben de, ben de.
Odadayım.
Problem mi?
Burada kapıya sıkıştık.
Önemli değil. Ben de Koray.
Oy birazcık daha saldım yanlışlıkla. Bu arada hala canlı yayında ve YouTube'da Paris vlogumuzu izlemeyen varsa size hemen Paris vloguna şöyle minik bir seyahate yolluyorum.
O da güzel kokuyor ya. Lan lan.
Bir beğeni, bir yorum, bir çana tıklama, ne bileyim bir yapalım bir şeyler ya.
Tam olarak şu anda canlı yayında olup hala yorum yapmayanlar varsa mesela.
Ben de değil.
Sağ abi.
Ya git buradan ya. Şaka şaka yapmadım.
Sado
Yapmadım aslında
Aa, Sağ abi öldü ya.
öldü mü?
Niye öldüm ben?
Ben ölmedim, ben ölmedim.
What the...
Ben bir kere yakalandım ama.
Sağ abi.
İki mi bir mi?
Ya ciddi misin?
<laughs> Doğru.
Ceren'cim görüşürüz.
Ama yani yanında öldürdüm adamı, ayıptır.
Ben nasıl ama?
Ya abi sen onu niye asma? Ben asmaya gideceksin falan diye düşünmüştüm.
Direkt öldü ya.
Evet.
Yazık oldu.
Niye öyle oldu peki?
Aynı anda iki jeneratör yapmaz ama hoş değil. Watson ve Hives denen iki şahıs.
İki oyun oynayan iki kişi var zaten.
Hayda.
Yani
Oo!
Hayda. Biz oynadığımız için, oynuyorsunuz. Ben hayatımı feda ettim lan.
Sessizlik.
Bu yeni gelmiş galiba.
Galiba. Kurtar kurtar.
Kaç kaç kaç.
Size gelmeyeceğim, ben bunu takip ediyorum. Kim bu kovaladım kurbağa?
Ne alakası var kurbağayla?
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun ne?
Sensin kurbağa.
Ben seni kaldırmamışım lan.
Hop.
Şerefsiz Koray.
Merhaba.
teşekkürler ama sağ ol.
Sizi şuraya doğru alalım Watson Bey.
Kuyruğum yok, kuyruğum yok.
Satranç seversin.
Sevmem sevmem.
Satranç! Arkadaşımı kurtaramadım.
Gel gel.
Hayır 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 abim, ablam, teyzem, teyzem.
Gel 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 gel. Ne olur gel. Ne olur bir kere kafama çık.
Teyzem. Teyzem. Teyzem.
Ha. Merhaba. Ya Punkar çok küçük ya, göremiyorum.
Göremezsin Koray. Göremezsin. Göremezsinin bugünkü filminde.
Biliminde.
Gör bizi Koray, gör.
Arkadaşım bir <laughs> tryhard.
Merhaba. Bir kere ısıracağım ya, bir şey yok. Aa, kapı kapatma falan. Çok ayıp.
Oğlum nerede jeneratör kaldı?
Kesin jeneratör yapıyor şu an.
<laughs>
O çalışmayan Dean Watson nerede? Onu getirin bana.
Ya bir tane jeneratör yaptın, çalıştın mı sayıyorsun
Gel
Bir tane
şimdi?
gel.
mi?
Harbiden ya.
Ne şov yaptın ya bir jeneratöre?
Efendim?
Ben de burada sıkıştım. Aa, tüh ya.
Asikome.
Çok üzüldüm Dodo. Nasıl öldün?
Bilmem.
O da mu?
Niye asmadan ölüyoruz?
Çalışanlar öldü işte, yatanlar yaşıyor.
Evet evet.
Hı hı. O yatanlar toplam 4 jeneratör yaptı ama yine siz bilirsiniz.
Ama neyse.
5 tane lazım.
Ben 4 diyorsa burada bir hata var çünkü ben de matematik
<laughs> Onu ben de biliyorum Onur Cıllıbı ama.
nasıl acaba? Matematik nasıl çalışıyor?
Teyzem.
Aa, kör oldum. Watson gel gel.
Merhaba.
Nasıl kör ettim Watson hareketi gördün mü?
Giderek kafasına vurdum ya ben de.
Canın var mıydı Watson?
Gider ayak, gider ayak kör ettim.
Yarım kalptim.
Lan.
Aa, ulan Koray'ı kör etmesem alır mısın
Bize de Victory'di.
Aa,
Watson'ı?
Evet.
MVP niye benim? Oo.
Aa, hak etmeyen birisi
Allah Allah.
Watson işe bak.
nasıl MVP oldu?
Tüh.
Aa.
Tüh.
Aa. 3-2
Watson.
Helal lan Dodo.
3-2-2 oynamışım.
Bir işe yaramışsın.
Ben Dodo'yu
<laughs>
Ah be Watson.
oy veriyorum.
2-0-3. Sadullah abim ama <laughs> 0-1.
Ya bırakın arka. Bu var ya bu yalandır bu.
Aa, bende asistim var.
Çok sevgili YouTube. Propnight'ün bir bölümünün böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Biz canlı yayında oynamaya devam edeceğiz. Size de tabii ki de videolar gelmeye devam edecek. Beğeniniz, yorumlarınız eksik olmasın. Sizleri öpüyoruz, seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.